T24'ün Ekran Aşkına programından herkese merhaba. Ben Ayşe Naz Bulamur.
Ben Hazal Sipahi. Ekran Aşkına da bizi ekrana bağlayan dizi ve film gibi yapımları mercek altına alıyoruz. Peki hocam, bugün merceğimizin altında hangi yapım var?
Bugün Kızıl Goncalar'ı tartışalım. Tarikat üyesi Meryem'e ikizlerinden birinin doğumda öldüğü söylenmiş ve Doktor Levent de kimseden habersiz bebeği sahiplenmiş. 16 yaşındaki Mira'nın öz ve üvey aileleri yıllarca birbirlerinden habersiz yaşamış. Ta ki Levent'in karısı kızının biyolojik annesini evde yardımcı olarak çalıştırana kadar.
Evet, Meryem'in ikiz kızları Zeynep ve Mira'dan bahsettik. Onlar 16 yaşındalar. Meryem'in bu ikiz kızları işte 14-15 yaşlarında doğurduğuna dair, hani çocuk yaşta doğurduğuna dair bir anlatı var dizide. Böyle bir hesaplama yaptığımızda Meryem taş çatlasa, yani Özgü Namal'ın canlandırdığı Meryem 31-32 yaşında olması gerekiyor. Meryem 31-32 yaşındaysa Meryem doğum yaparken doktor olan Beste ile Levent'in, hani Özcan Deniz'le eşinin o zamanlar 30'lu yaşları başında desek şimdi işte 40'larında olması gerekiyor. Ama biz böyle sanki bir şey izliyoruz. Yani hani Meryem ve Levent akranlarmış gibi bir şey izliyoruz. Yani sırf Özcan Deniz'le Özgü Namal'ı partner yapacağız dizide diye sanki birazcık hesaplar şaşmış gibi geldi bana. <laughs> Neyse, Meryem'in yaşını bir kenara bırakalım ve dizinin ismiyle başlayalım. Kızıl Goncalar isim seçimi neyi sembolize ediyor dersiniz?
Yani bana göre sanki yaşadığımız toplum henüz açılmamış ya da açılmak üzere olan bir gonca ve zıt kutupların buluştuğu bir dünyaya açacak bir çiçek. Ve bu hayalin tomurcuklarını atanlar da aslında iki farklı ailede büyümüş ikizler. Ve kızıl goncaların kızıllığı da diğer renkleri bastıracak kızıllıkta değil. Böyle öfkenin ve tutkunun kızıllığında açacak çiçeklerle beraber Leventlerin, Meryemlerin belki yan yana durabildiği ve tartışabildiği bir toplum hayali kuruyoruz.
Evet, mesela Kızılcık Şerbeti'nde de Arslan Kadınları ve Ünal ailesi arasındaki çatışmayı bu defa Kızıl Goncalar'da laikler ve faniler arasında izliyoruz. Faniler bir tarikat, işte laik kesimde bu Doktor Levent'in temsil ettiği cenah diyelim. Peki bu iki cenahta neler oluyor Kızıl Goncalar'da?
Bence faniler de, laikler de Zeynep ve Mira kardeşler gibi sevgi ve çatışmadan besleniyorlar. Ve bu laik doktorun yetiştirdiği Mira ve türbanlı kardeşi Zeynep baştan birbirlerine kıyafetlerinden dolayı pis diyorlar ama bu öfkeyle bakan gözler de zamanla sevgiyle pırıldıyor. Ön yargılarını yıktıkça toplumsal kardeşliğe de aslında işaret ediyorlar.
Ve bu Cüneyt Efendi de farklılıkları sorguluyor. Bu psikiyatrist Levent'e diyor ki siz mesleğinize tapıyorsunuz, herkes bir şeye tapar dediğinde de aslında laiklerin de gayet inançlı olabileceğini söylüyor. Zaten neye ya da kime taparsa tapsın herkes birer fani.
Evet ve hani bu iki tarafın çatışmasının yanında aynı zamanda tarafların içerisinde iç çatışmalar da mevcut.
Hı hı.
Mesela işte son bölümlerde seküler cenahtan olan Hande işte ne kadar işte gazeteci olsa da öyle de olsa eğitimli bir kadın da olsa o da kendini bir sahte gurunun peşinde buluyor. Ve işte hani orada da aslında bir seküler bir tarikatı izliyor oluyoruz. Ve ailesi de onu buradan kurtarmaya çalışıyor. Başka nelere örnek verebiliriz bu cenahların iç çatışmalarına?
Hı hı. Hı hı. Yani bence dizinin en büyük başarısı iki tarafın da homojen olmaması zaten. Ve bir Atatürkçü Levent'in kardeşi Hande yetmez ama evet dediği için böyle ailede bir vatan haini ilan edilmiş. Ve Cüneyd'e göre de bütün tarikatların aynı olduğunu düşünmek çok oryantalist bir düşünce. Yani benzer politik görüşe ya da dini inancı olan karakterler bile farklılaştırılmış dizide.
Evet ve aslında hani böyle çok da ben herkesin de çok da kucaklayıcı bir şekilde karşılandığını düşünmüyorum aslında dizide. Mesela evet hani işte sekülerlerle dindarların bir arada yaşadığı bir hayat düşlüyor ama hani burada buluşturduğu o hani o tutkal Türk milliyetçiliği oluyor dizinin.
Hı hı. Hı hı.
Yani başka kimlerle bir arada güzelce uyum halinde hani goncaların açtığı şekilde yaşayacağız, ona çok fazla girilmiyor aslında.
Hı hı. Hı hı.
Sizin bu milliyetçiliğin Kızıl Goncalar'daki yerine dair söyleyecekleriniz neler hocam?
Evet, yani buradaki milliyetçilik kesinlikle birleştirici bir köprü ve o yüzden de birçok insan tarafından da izleniyor fazla tepki çekmeden son zamanlarda. Mesela bu fanilerden Sadi Hüdayi Bey, Doktor Levent'in evine geliyor bir hasta ziyareti için ve bilim ve din tartışmasına giriyorlar. İşte Atatürkçü Levent diyor ki tarikatlar yüzünden ne kadar çok insan öldü diyor. Ama Sadi Hüdayi diyor ki yanlış tedavilerden dolayı da ölenler var hocam diyor. Ve bu tartışmayı Levent'in hasta babası bölüyor ve diyor ki onlara siz burada tartışırken 7 askerimizin şehit olduğu haberini kaçırdınız. Benim yerime şehitlere dua edin diyor ve bu sahnede böylece fanilerin sözcüsü, bir fizik profesörü, o hasta baba ve psikiyatrist aynı milli duyguda birleşiyor.
Evet ve bir yandan da bu daha sonrasında dizinin Cüneyd'in babası Vahid'in de dahil olmasıyla işte Vahid'in temsil ettiği o hani artık supreme, hani büyük kötülük, yani über kötülük hali bizim fanilere şükretmemize neredeyse neden oluyor.
Hı hı.
Ay beterin beteri var falan deyip biz böyle tamam ya şey hani bu dinler tarikatı o kadar da kötü olmayabilir falan demeye getiriyor neredeyse.
Bir yandan da işte Zeynep'le Cüneyd'in, Zeynep 18 yaşının altında, işte 16 yaşlarında hani böyle aşkına giriyormuş gibi oluyor ama girmiyor. Hani orası da böyle bana birazcık göz kıstırıyor. Peki nasıl bir Türkiye'yi ve İstanbul'u izliyoruz biz Kızıl Goncalar'dan?
Hı hı. Hı hı. Biz şimdi yıllardır diziler üzerinden böyle İstanbul'u yalılarda yaşayan eğitimli, seküler karakterlerle hayal ettik. Ve Kızılcık Şerbeti ve Ömer dizileri başörtülü kadınları ve müezzinleri ekrana getirerek bana göre çığır açtı. Kızıl Goncalar ise modern İstanbul'un göbeğindeki mürşitlerle ve çocuk yaşta evlendirilenlerle bizi tanıştırarak bana göre tarih yazdı. Ve eşlerin birbirlerini kırbaçladığı, müziğin bile yasak olduğu dergah izleyicileri şaşırttı.
Peki Kızıl Goncalar'ın iki cenahının kadınları nasıl portreleniyor?
Hı hı. Şimdi laik kadınlar kurtarıcı rolde değil ve bence bu çok güzel ve özellikle Levent'in karısı bu evlat edindiği Mira'yı da bırakıp gidiyor. Hatta onu sevip sevmediğinden bile emin değil. Hani biz dizilerde hiç böyle bir annelik temsiliyeti görmedik şimdiye kadar. Levent'in hamile kardeşi ise bu arada seküler bir tarikata katılmış. Fakat öte yandan da dizi bu türbanlı kadınların işte güya cahil ve edilgen olduğu söylemini de başarıyla kırıyor. Çünkü bu çocukken evlendirilen Meryem kadınların rol yaptığı evlilikleri tiyatroya benzetiyor. Ve diyor ki çocuk olmasa hiçbir kadın koca kahrı çekmezdi <laughs> diyor. Ve kendinden emin ve güçlü Meryem Levent'i de izleyiciyi de ön yargılarımızla yüzleştiriyor.
Evet ve hani Beste keşke hiç geri gelmeseydi. Hani öyle bir annelik izlemedik, ilk bölümlerde terk etmişti, gitmişti falan filan, sonra bir geri geldi.
Hı hı. Evet. Evet. Hı hı.
Keşke hiç geri gelmeseydi. Çünkü o anlatıyı aslında kırdılar orada.
Evet, doğru.
Ben seni seviyorum, ben senin annenim falan, ona bağladılar yani.
Evet. Evet.
Peki faniler ve laiklere yönlendirilen ortak eleştiriler neler hocam?
Bence iki tarafta kadınlar üstünden üstünlük kurmaya çalışıyor ve Meryem'in de bu üstün zekalı kızı Zeynep bunu açıkça ifade ediyor ve diyor ki sadece açık kızlar okula gidebilir diyenlerle kızlarını okutmayan faniler aynı diyor bence haklı olarak. Yani bir yandan evet iki tarafta dizide Mira ve Zeynep gibi aslında anlaşamayan iki kardeşler. Başka bir yandan da bu Kur'an kursunda çocukların nasıl azarlandığını izledik. Fakat bir akşam lisesindeki de tek fark okul sahibinin Feyza'ya alçak sesle hakaret etmesi. Bu okul sahibinin ofisinde verimli çalışma rehberi ve merak eden çocuk pankartları asılı. Fakat bu okul sahibi türbanlı Feyza'nın da eğitim hevesini söndürüyor. Güya yaşı geçmiş olduğu için. Ve diyor ki senin diyor evde oturup yan gelip yatma şansın varken okulda ne işin var diyor. Ve bu sahnede bu okul sahibinin cinsiyetçi söylemleriyle ofisinde bu velileri tavlayan pankartlar arasındaki kontrast müthişti.
Peki hocam, Kızıl Goncalar neden izlenir dersiniz?
Bence yaşadığımız toplumu fark etmek adına izlenir. Bu Doktor Levent'in bir repliği var, diyor ki biz Atatürk'ün devrimlerden bugüne nasıl buralara geldik diyor. Ama biz devrimlerle geçmişten hiç kopmadık ki. O yüzden bence yaşadığımız toplumu bugünü de fark etmek adına izlenir diye düşünüyorum. Ve Özgü Namal da Özcan Deniz de bence şöhretlerinden sıyrılarak tamamen Meryem ve Levent'e dönüşmüşler. Ben oyunculukları da çok beğendim.
Ben de sizin daha önce örneğini verdiğiniz Zeynep'in hani sadece başı açık kızlar okusun istiyorsunuz dediği yerdeki o 28 Şubatçı hani eleştirisini ben de beğenmiştim dizinin.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Onun dışında evet bazı güzel diyaloglar da var hani sizin de yine örnekler verdiğiniz gibi.
Hı.
Peki neden izlenmez dersiniz?
Yani bence yani dizi izlenmeli çünkü ekranda bir tarih yazdı diye düşünüyorum. Yani izleyiciyi akşam yemeğinden sonra fanilerin dünyasına davet etmek cesaret ister. En son Altın Kelebek Ödülleri'nde en iyi dizinin İnci Taneleri seçilmesi bize zaten en iyi dizi kriterinin daha çok eğlence unsuru olduğunu gösteriyor. Birçok kişi Dilber'in danslarından sonra Meryem'i gördüklerinde içi karardıklarını söylüyor. Ve yapımcı da bunu bile bile fanilerin dünyasına bizi çekiyor ve bu yüzden de izlenmeli.
Ben de neden izlenmez sorusuna benim cevabım, yani böyle birazcık çok dengeli bulmuyorum eleştiri kısmını.
Hı hı.
Yani bu fanilere şükredecek hale gelmemiz kısmı benim için bir soru işareti oluyor. Yani bir yandan hani fanilere o kadar eleştiri oku gitmediğinde bir noktadan sonra Vahid'in işin içine girmesiyle tarikat güzellemesine döndüğünü düşündüğüm yerler olmaya başlıyor öyle bir şeyde.
Hı hı.
Ve tabii ki de burada işte çok karizmatik bir Cüneyt'in olması da etkili. Seküler tarikatlar söz konusu olduğunda mesela bu işte meditasyon tarikatı diyeyim hani artık ona. Hiç öyle bir şey yok. Çok evil, çok tek boyutlu, çok hani böyle sınırlı kalmış oluyor oradaki şeyimiz.
Hı hı.
Bir de hani Cüneyt ve Zeynep'in muhabbetinden artık <laughs> sıkıldım gerçekten.
Evet, doğru. Bence de.
Hani bu fanilerin çocuk istismarcısı olduğunu unutuyor gibi oluyoruz böyle olunca da.
Hı hı.
Benim de neden izlenmezlerim bu kadardı.
Hı hı. Ben şu konuda sana çok katılıyorum. Empati çok politik bir duygudur. Yani biz diziyi izlerken neden Cüneyt'i seviyoruz? Neden repliklerine bayılıyoruz ve dizi neden bizi Cüneyt'i sevdiriyor sorusunu düşünmek lazım.
Evet, o zaman bir sonraki bölümde buluşmak üzere diyelim mi?
Evet, tekrar Ekran Aşkına da görüşmek üzere.
Hoşça kalın.